Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bugün yeni bir video ile karşınıza çıkıyorum. Aslında son zamanlarda çektiğimiz videoların toplam bir özeti gibi olacak. Bu iPhone XR şu an alınır mı? iPhone 11 şu an alınır mı? Şu an genel olarak telefon alınır mı? Yoksa telefon fiyatları gitgide ucuzlar mı? Bu aslında bu konuya değineceğimiz bir video olacak. Bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve abone değilseniz de lütfen abone olun. Bizi <laughs> destekleyin bu konuda. Bildirimleri de açarak anında videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakın, malum son 2 haftada dolar kuru çok fazla arttı. Sadece dolar değil tabii, Türk lirası çok fazla değer kaybetti. Bu yüzden insanlar acaba bu telefon zamları yeni geldi, işte telefonlar gidince ucuzlar mı, gitgide ucuzlar mı, yoksa telefonu şu an mı almalıyız? Yeni modeli çıktığında eski modeli zamlanır mı, ucuzlar mı? Kafalarında bir ton böyle farklı farklı sorular oluştu. Ve ben de bu soruları cevaplamak için bugün bu kameranın karşısına geçtim. Arkadaşlar bence artık Türkiye'de maalesef şöyle bir duruma geldik. Cebinizde paranız varsa ve bir şeyin parasını tam olarak biriktirdiyseniz hiç beklemeyin, anında alın. Bu telefon içinde böyle, araba içinde böyle, ev içinde böyle. Çünkü dolar kuru çok fazla değiştiği için sürekli bir şeyler zamlanıyor. Ama fiyatların son zamanlarda hiçbir şekilde düştüğünü görmedik. Şimdi efsane cuma geliyor. Belki orada bir ucuzlama olur diye düşünüyorduk ama efsane cuma gelmeden önce biliyorsunuz kur bir anda 11,5 lira oldu. Yani 11 lira 30 kuruş. Bilmiyorum şu an dolar kurunun ne olduğunu. Ben bu videoyu çekerken, siz bu videoyu izlerken bile değişmiş olabilir. Yani aslında bir şey demek istiyorsak o demek istediğim şey de şu. Eğer telefon ular ucuzlar diye beklerseniz biraz fazla beklersiniz. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü büyük ihtimalle şu son kurların farkı telefon fiyatlarına yansımadı ve bu yansımalar da çok hızlı bir şekilde olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü telefonlar stoklarda da yok zaten. Yeni gelen stoklar da büyük ihtimalle zamlı gelecek. Eğer bir yerlerde bir telefon bulursanız ve paranız ona yetiyorsa hiç düşünmeden o telefonu alın. Çünkü bu saatten sonra hiçbir şeyin ucuzlama şansı bana yokmuş gibi geliyor en azından kısa vadede. Çünkü Apple en son zam yaptığında, saat diyorum, dolar 9 liraydı. 8,5 lira falandı. 8 lirada zam yaptı. 9 lirada zam yaptı. Şu an dolar 11,5 lira neredeyse. Yani bir 2 lira fark var arada. Yapılan zamlar 1000 lirayı aşacak gibime geliyor benim gene telefonlara. O yüzden arkadaşlar şimdi sizlere tavsiyem şudur. Eğer cebinizde bir para varsa ve bir telefona çok ihtiyacınız varsa o telefonu alın. Ucuzlamasını beklemeyin, daha da zamlanır. Ama bir telefona gerekli ihtiyacınız yoksa, yani %100 ihtiyacınız değilse o telefon almayın. Çünkü cebinizde para kalsın. Ne olur ne olmaz, yarın ne olacağımız belli değil. Bu benden size bir tavsiye arkadaşlar. Bugünlük bu videoda bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.